Kadir Gecesi belli değildir. 21 ila 29. geceleri arasındadır. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki tekli gecelerde arayınız. Ama Berat gecesi nettir, bellidir. Şaban'ın 14'ünü 15'ine bağlayan gecedir. Kesin. Karavana vurma ihtimalimiz yok. Bu gece çok büyük bir gece. Yaptığımız her ibadetin sevabının artı 20 bin olduğu gece. Mesela dün namaz kıldığımız zaman namazın sevabı 270 diyelim. Cemaatle kıldın 27 çarpı 27 oluyor. Ama bugün aynı namazı kıldığın zaman 270 artı 20 bin. Neden? Berat kandili. Sevap dediğimiz şey nedir? Ahiretin para birimi. Bu dünyada ülkemizin para birimi ne? TL, Türk lirası. Avrupa'da euro. Ahiretin para birimi sevaptır. Burada biriktirirsek ahirette hiç kimsenin hayal edemeyeceği güzellikler bizim olacak inşallah. Nasıl biriktireceğiz? Böyle özel gecelerde, bonuslu gecelerde bol ibadetle, bol ilimle, muhabbetle, aşkla, tövbeyle biriktirmeye çalışacağız inşallah. Bu gece Berat isminden dolayı Berat alma, tövbelerin daha çok makbul olduğu bir gece. Hepimiz insanız. Aramızdan hiçbir peygamber olmadığına göre ve aramızdan kimse peygamber çıkamayacağına göre hepimizin günahı var. Bundan sonra da günah işleyeceğiz. İstediğimiz kadar kendimizi sakınalım. Biz beşeriz. Günah işleyeceğiz. Ama bu günahları bilerek yapmayacağız. Bilerek günah yaptığın zaman bu isyana giriyor. Tehlikeli bir hal alıyor. Dolayısıyla günahımız olduğu zaman bu günahlar birikmeden bol bol tövbe yapacağız. Bu gibi özel gecelerde tövbelerimizin adedini arttıracağız. Ki günahlar dağ gibi birikmesin. Günahlar biriktiği zaman bizim başımıza musibet olarak döner. Allah Teala müminlere bir özellik vermiştir. Günahları biriktiği zaman, tövbe etmeyi unuttukları zaman başlarına musibet verir. O musibet karşısında sabırla hareket ederlerse Allah Teala günahlarını temizler. Ama sabretmezlerse, ya yine mi beni buldu derse Allah Teala onu verdiği musibetle baş başa bırakır. Hiç günahlarını affetmez. Bu meseleyi iyi anlamaya çalışalım efendiler. Rabbimin bir sözüyle bitireyim. Onun sözüyle başladım. Onun sözüyle bitireyim. Hala Allah'a tövbe edip ondan mağfiret dilemeyecekler mi? Hala Allah'a tövbe edip ondan mağfiret dilemeyecekler mi? Biz dileyeceğiz inşallah.